Bugün YouTube kanalımızda doğada şifalı bitkilerden bahsedeceğiz. Bulunduğumuz yer Kırklareli'nin Lüleburgaz ilçesinde adıyla sanıyla ünlü Ergene Deresi'dir. Gördüğümüz gibi simsiyah akan Ergene Deresi bu bölgenin tüm fabrika atıklarının, özellikle tekstil fabrikalarının atıklarının bırakıldığı bir deredir. Doğadaki şifalı bitkilerden ilk önce hardal bitkisinden bahsedecek olursak, hardal bitkisi öncelikle taze yaprakları yerel köy halkının, ev hanımlarının kısır, batırık gibi yaz ürünlerinde yenebilen ıspanağa, marula alternatif bir bitkidir. Ve kalp ve damar hastalıklarına, damar tıkanıklığı hastalıklarına şifa da dağıtan hardal bitkisi mide ve sindirim sorunu rahatsızlıklarına da fayda sağlamaktadır. Özellikle bu sarı çiçeklerinin sonunda elde edilen tohumlarından insanoğlu için birçok faydaları vardır. Doğadaki şifalı bitkilerden biri olan kenger bitkisi de adıyla sanıyla ünlü olan kenger bitkisi bir karaciğer dostudur. Karaciğer yağlanmasından, karaciğerin temizlenmesinden tutun da vücudumuzdaki birçok sağlık problemlerine fayda sağlamaktadır. Bu özünden açacak olan tikeni, çiçeği insanoğluna şifa dağıtmaktadır. İşte burada şifalı bitkilerden inşallah bu dereye düşmeyiz. Yine sarmaşık bitkisi, böğürtlen bitkisi bulunmaktadır. Sarmaşıktan bahsedecek olursak, sarmaşık bir antibiyotik özelliği olan, ağız ve diş sağlığında alternatif antibiyotik olarak kullanılabilen, soğuk algınlığı ve grip hastalıklarında doğada alternatif olarak kullanılabilen bir antibiyotiktir. Ve yine burada sarı kantaronun en ufak versiyonu olan sarı kantarondur. Sarı kantaron adından da bilindiği gibi bir alternatif bir depresyon ilacıdır. Bunun yaprakları, taze yaprakları kurutulup iç, çay olarak içildiğinde insanoğluna şifa vermektedir.
Ve yine söğüt ağacımız modern tıpta birçok hastalığa, hastalıklarda kullanılan ilaçlarda yardımcı etken madde olan söğüt ağacının taze yaprakları çay olarak kurutulup içildiğinde kanı sulandırarak kalp ve damar tıkanıklığında fayda sağlamaktadır. Yine doğadaki kenger bitkimiz, karaciğer dostu kenger bitkimiz buradadır. Bu topraklara her mevsim dolgun yağışlar, yağmurlar yağmasından yaz kış bu bölge yemyeşil kalmaktadır. İşte doğada yaban lalesi olarak da bilinen lalelerimiz birkaç gün sonra bu tomurcuklarından açarak rengarenk kırmızı çiçekler açarak bu vadiyi süsleyecektir. Adından da bahsettiğimiz gibi sarı kantaron otunun en küçük versiyonudur. Hardal bitkisi doğadaki alternatif yenebilecek bitkilerden olmakla birlikte bunun taze yaprakları haşlanıp yendiğinde hem insanlığa şifa vermektedir hem de alternatif bir marul, ıspanak gibi bir bitkilerin alternatif yeşillik yiyeceklerindedir ve insanoğluna da fayda sağlamaktadır. İşte az önce gösterdiğimiz lalemizin, yaban lalemiz açmıştır. İşte diz boyu yeşil otlarımız, doğadaki şifalı otlarımız mevcuttur. İşte kenger bitkimiz böyle büyümüştür. Bunlara deve dikeni de denmektedir. Eşek dikeni, deve dikeni de denmektedir. Ve doğadaki yenilebilir bitkilerden biri olan sirken otu, yabani ıspanak otudur. Nasıl ki ıspanakta A vitamini, B vitamini, demir vitamini, K vitamini gibi kan yapıcı vitaminler ve insan sağlığına oldukça faydalı vitaminler içerdiğinden eğer yaz aylarında ıspanak bulamıyorsak doğada kendiliğinden yetişen bu ıspanakları, doğal ıspanakları, yabani ıspanakları böyle kopararak kavurmasını yapabiliriz. Sizler internette araştırdığınızda bu sirken otunu, sirken otundan, yabani ıspanak otundan yapılan lezzetli yoğurtlu yabani ıspanak otunun kavurmasının yapım tarifini bulabilirsiniz. Tıpkı nasıl bir ıspanağı marketten alıp kavuruyorsanız bu sirken otunu da yabani ıspanak otunu da gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Bu yabani ıspanakta A vitamini, K vitamini, demir vitamini gibi, C vitamini gibi vitaminler bulunmaktadır. Özellikle anemi hastalarında kan, vücudunda yeterli kan olmayan, kan problemi olan, kansızlık rahatsızlığı çeken insanlar eğer ıspanağı bulamıyorsa alternatif olarak yabani ıspanaktan kavurma yaparak, yoğurtlu kavurma yaparak bu şifalı bitkiyi gönül rahatlığıyla tüketmektedir, tüketilmektedir. İşte yabani ıspanağımız bir diğer adı olan sirken otudur. Ve bu da yine halk arasında deli nane olarak da geçen nane bitkisinin bir değişik versiyonudur. İşte burada yabani ıspanak otlarımız, sirken otlarımız fazlasıyla vardır. İşte sizlere Ergene Deresi'ni de gösteriyoruz. Trakya'nın meşhur Ergene Deresi. Doğada kurbağa sesleriyle baş başayız. İşte bu da ısırgan otu. Hani burada bir dost bildikleri ısırgan otu falan şarkısı var ya, onun gibi. Bir kansızlık anemi ilacıdır. Ve bu Ergene Deresi'nin boylu boyunca uzanan bu şifalı bitkiler fazlasıyla vardır.
İşte yine ısırgan otlarımız, sirken otlarımız, yabani ıspanaklarımız, deli nanelerimiz burada vardır. Eğer siz doğada canınız ıspanak çektiyse hemen bu sirken otunu taze otlardan koparıp yıkayarak gönül rahatlığıyla yabani sirken otunu yemeğini yaparak, kavurmasını yaparak alternatif ıspanağı tüketmiş olursunuz. Ve burada yine papatya bitkimiz vardır. Papatya bitkimizin de doğada insanoğlu için şifalı bir bitkidir. Mide ve bağırsak sorunları gibi birçok rahatsızlıklarda yarı antibiyotik özelliği de olan papatya bitkisinden yapılan çay insanoğlu için şifalı bitkiler statüsündedir. Ve burada yine kaz ayağı olarak tabir edilen şifalı bitkilerden biridir. Bu bitkinin taze yapraklarında kavrulup gönül rahatlığıyla yemek yapılarak yenilebilmektedir. Eski çağlarda, savaş dönemlerinde atalarımız insanoğlu bu şifalı bitkileri pişirerek, yemeklerini yaparak kuraklık ve kıtlık dönemlerinde, savaş yıllarında tüketmişlerdir. İşte papatya bitkimiz, kenger bitkimiz. Bu sazlıklarımız da, sazlarımız da, saz bitkisi de eskilerden tak tak motorları olmadan, işte benzinli ve mazotlu traktör ve çapa motorları gibi motorlar olmadan kara kaçanların, atların, katırların devrinde atalarımız, atalarımız bu sazlardan semerler yaparak, hamitler yaparak, hamitler yaparak, kara sapanla çiftçilik yaparak, tarım yaparak, toprağa sürerek bu saz bitkisinden semer ve hamitler yaparak, hayvanlarına semer yaparak geçimlerini sağlayarak, onlara binerek alternatif bir taşıt yapmışlardır sazlardan. İşte bu bitkimiz de şifalı bitkilerden biri olan Lokman Hekim'in şifalı bitkilerinden biridir.
Burada fazlasıyla şifalı bitkiler vardır. İşte hardal bitkimiz bol yağmurlardan, bereketli yağmurlardan ötürü böyle iştahlı bir şekilde büyümüştür. Hardal çiçeklerinden yapılan, sonrasında açılan tohumlardan yapılan bir takım ilaçlar damar tıkanıklığında, damar sertliğinde, mide ve bağırsak sorunlarında ve böyle bir takım rahatsızlıklarda alternatif tıp olarak belirtilen şifalı bitkilerden olan hardal bitkisinin tohumundan insanoğluna ilaç yapılmaktadır. Doğadaki şifalı bitkilerin normal modern tıp bitkilerine göre, pardon, modern tıp ilaçlarına göre yan etkisi hemen hemen çok nadir olmaktadır. Ve düzenli tüketildiğinde şifalı olmaktadır. Ve doğada eğer benim gibi geziyorsanız ve karnınız acıktıysa bu hardal bitkisinin borusunu, özünü yiyerek açlığınızı da bastırabilirsiniz. İşte şifalı otlardan yabani hardalın bir değişik tipi. İşte burası da Ergene Vadisi'dir, deresidir. Burada yine yabani bir hayvanın yuvası olmaktadır. Muhtemelen bu bir çakal veya tilki yuvası olabilmektedir. Hoşça kalın.